<laughs> Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diye okulda diye sınıfta diye üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. Kırkıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diye başka çocuklar da var okulda diye. <laughs> Evet ya bak ya. Aa, ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. Ya <laughs> <Cevaba> bak ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? Ne <laughs> oynayıp duruyorsun <arkadaş> ya? <gülüyor> <gülüyor>